Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Allah rahmet eylesin.
Değerli kardeşlerim, e, cenaze yolun alt tarafına konulacak. Onun için
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Biraz yavaş arkadaşlar. Dikkat edelim beyler, aşağı iniyor.
Yavaş. Tamam abi. Allah rahmet eylesin.
Evet, evet.
Allah rahmet eylesin.
Rahmet eylesin.
Mehmet Döğüşçü'nün iki tane büyük ailesi var. Bir tanesi Döğüşçü ailesi, bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi. İki aile içinde yeri doldurulamaz bir kayıp verdik bugün. Mehmet Döğüşçü Kadirli'de ilçe başkanı olduğu gün tanışmıştık iki bin on beş yılında. Ondan öncesinde de iki bin on bir iki bin on beş arasında ben Osmaniye'de görev yaparken sürekli görüştüğümüz ve iki bin on beş yılında ilçe başkanlığı görevinde olan, bu dönemde il başkanlığı görevini üstlenen çok kıymetli bir siyaset arkadaşımızdı. Ee, normal siyaset, genel başkan, il başkanı ilişkisinin çok dışında bir dostluk ilişkimiz olan bir arkadaşımdı. Yaşlarımız birbirine denkti, bir yaş büyüktü benden.
Ve bu yaşında çok önemli bir sorumluluk üstlenmişti Osmaniye İl Başkanı olarak. En çok üzüldüğü de en çok şehit gelen illerden bir tanesidir Osmaniye. Bu şehit haberlerine üzülürdü. Bazı şehit cenazelerinde partimizin çelengine yapılan saygısızlıkları hiç hazmedemezdi. Derdi ki ben en çok şehit gelen memleketteyim. Nasıl bize böyle bir şey yaparlar diye. Hep böyle en büyük dile getirdiği üzüntülerinden biri buydu. Dün yine bir şehit cenazesinde şehidin naaşına eşlik ederken yokuş yukarı nefes nefese kalıp nefesinin durup orada canını teslim etmesi gerçekten hepimiz açısından fevkalade üzücü, son derece yüreğimizi dağlayan, katlanmamızın güç olduğu bir durum. Allah'tan rahmet diliyorum. Osmaniye'nin başı sağ olsun, Kadirli'nin başı sağ olsun. Doğduğu, büyüdüğü yere hizmet eden ve adeta oraya aşık olan, yaptığı göreve aşık olan bir kardeşimizdi. Biz yerini çok zor doldururuz. Partimizin, Kadirli'nin, Osmaniye'nin, ailesinin başı sağ olsun. Nur içinde yatsın.